Beşiktaş bugün Tottenham'ı sahadan silmeli. İnşallah da silecek. 2-1 tahminim. Demba Ba ve Sosa diye düşünüyorum.
Beşiktaş Tottenham'ı ezer geçer inşallah. Allah'ın izniyle yani. Ben ona inanıyorum. Türkiye çünkü sürekli güzel oynuyor, iyi oynuyor. Allah'ın izniyle de ezer geçer yani inşallah.
Görüşler açısından hani Beşiktaş biraz orta saha ve defansını biraz daha sıkılaştırması lazım. Hani Tottenham bakarsak o da iyi bir takım görünüşte. Ya bakacağız ya. Hani sonuçta izlemek lazım maçı. Skor tahmini olarak da hani inşallah Beşiktaş alır diyelim. Hadi 2-1 olsun.
Beşiktaş Tottenham deplasmanından bir puanla döner diye düşünüyorum.
Maç zaten zorlu geçecek, o bir kesin. Onun harici hani lig başladığından beri UEFA maçlara dahil sürekli bir beraberlik, sürekli bir gol atamama problemleri yaşıyoruz. Bir durumda şey var, sıkıntı var ama ne kadar da olsa biz kendi topumuzu oynarsak zorlayacağız.
Yani Beşiktaş atak oynarsa maçı rahat bir şekilde alır. Ben öyle düşünüyorum. Ama savunmaya çekilirse Tottenham ne yapacak abicim? Bastıracak, sürekli bastıracak, her türlü yiyeceğiz golü. Ama Beşiktaş saldırgan olursa o maçı her türlü alır. Sahada olimpiyattan farklı bir saha var. Halı gibi saha, her türlü alırız abi maçı. 1-0.
Beşiktaş hepsini
Gönlümüz Beşiktaş'tan yana tabii ama Tottenham'ı da biliyoruz sonuçta. Büyük bir Avrupa takımı. İnşallah Beşiktaş yener diyeyim ama bence maç 2-1 Tottenham.
Tottenham maçını inşallah yeneriz diye düşünüyorum. Oyuncuların biraz performans eksikliği var ama Olcay Şahan'ın performansı yüksek. Demba Ba maçta oynarsa etkili bir oyun ortaya koyacağımızı düşünüyorum.
Vallahi İnşallah kazanır diyoruz Beşiktaş. Zor maç. Ama şu anda ben en iyi bulduğum takımlardan biri Beşiktaş ligde. Vallahi gününde olursa her takımla oynar gibi düşünüyorum. Hayırlısı olsun inşallah. En kötü bir beraberlik bile iyidir yani bu grupta. Vallahi içimden böyle 1-0 Beşiktaş gibi geçiyor.
Beşiktaş'ın 2-1 yeneceğini düşünüyorum. İnşallah, umarım yani.
Abi inşallah yeneceğiz maçı. Üstesinden geleceğiz. Çok zorlu rakip ama biz yine de 3 puan almak için uğraşacağız.
Çok hızlı futbol oynuyorlar. Gerçi daha önce <clears throat> Arsenal'le bir tecrübeleri var. Gönlüm Beşiktaş'tan yana. Ama Galatasaray'ın akıbetine uğramayacağını düşünüyorum.
Yani Türkiye takımlarının Avrupa'da bizi temsil ettiğini unutmamak lazım. Başka bir takıma mensup olsak bile kendi Türkiye takımlarını desteklemeliyiz bu konularda.
Hani çok kaliteli bir kadromuz olmasa da ama mücadele eden, koşan, yürekten oynayan bir Beşiktaş var. Paramız yok zaten. Enkaz devraldık. Ben yenilmeyiz diyorum. %51 bize şans veriyorum. En kötü beraberlik diyorum. Yani Tottenham da çok iyi bir takım değil. Eski gücünde değil. Ama Beşiktaş daha inançlı, daha başka oynuyor.
Ben %51 yeneriz diyorum. %50-49'da beraberlik ihtimali veriyorum. Yenilmeyeceğiz diyorum.
Beşiktaş son zamanlarda gayet iyi. Geçen maçta da iyi top oynadı. Avrupa'daki başarısı az çok bellidir Beşiktaş'ın zaten. Bu hafta ben kazanacağını düşünüyorum Tottenham karşısında. Yani en kötü ihtimalle 2-1 alacağını düşünüyorum.